Kadro planlaması nasıl yapılmalı? Dostlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize sevgiler.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Kadro kurarken bence en önemli konu oyuncu obezliği yapmamak. Yani iyi oyuncu gördükçe takıma katmaya çalışmak doğru değil. Bakın, bu kadroda toplam 24 tane oyuncu var. Benim görüşüme göre 20-25 arası oyuncu sayısı ideal. Öncelikle as takımınızı belirleyin. Benim as takımım bu şekilde. Ondan sonra rotasyon oyuncunuzu iki şekilde belirleyebilirsiniz. 1. Eğer as oyuncunuzun yaşı ortalama veya üzerindeyse onun yedeğini genç ve potansiyelli seçmenizde fayda var. Mesela burada 25 yaşındaki Rainier'in yedeği 21 yaşındaki Schwartau veya as kadronuzdaki oyuncu nispeten genç veya hala gelişim aşamasındaysa onun yerine de yedek kalmayı sorun çıkarmayacak tecrübeli bir oyuncu alabilirsiniz. Burada 23 yaşındaki Diarra'nın yedeği 30 yaşındaki Mandragora. Bu şekilde iki tane ilk 11 çıkarabileceğiniz, bakın gördüğünüz gibi birinci ilk 11'im ve ikinci ilk 11'im. Aynı zamanda idare ederken de zorlanmayacağınız bir kadro oluşturabilirsiniz.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.